Kripto paranın hem taşıması hem bir yerden bir yere aktarılması sadece bana bağlı. Yani
Herkese merhaba Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bugünkü videomuzda Thodex skandalının perde arkasından bahsedeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Türkiye'de en büyük kripto para borsası skandalına Thodex imza attı. Borsa 21 Nisan'da yaptığı açıklamayla işlemlerin durdurulduğunu bakım açıklamasıyla duyurdu. Açıklamanın ardından şirketin kurucusu ve CEO'su Faruk Fatih Özer'in ve şirketin diğer temsilcilerinin telefonlarına ulaşılamadı. Bakım açıklamasının ardından borsada parası olan kullanıcılar arasında panik havası da daha da arttı. Borsanın kapanması ile mağdur olan 391 bin yatırımcının avukatlarından Oğuz Evren Kılıç, Özer'in Tayland'a gitmiş olabileceğini söyledi. İddialara göre Türkiye'nin yeni tosuncuku Faruk Fatih Özer 2 milyar dolarla 20 Nisan akşamı Tayland'a uçtu. Peki rekor günlük işlem hacmine ulaşan, kampanyalarında Porsche dağıtıp ünlülere yer veren Thodex skandalı nasıl gelişti? Thodex'te yaşanan bu skandalın ilk fitili 19 Nisan pazartesi günü ateşlendi. Borsadan 19 Nisan'da Dogecoin işlemlerine kısa süreli bakım çalışması gerçekleştiriyoruz duyurusu geldi. 20 Nisan'da ise son zamanlarda borsamızda yaşanan çekim sorunları nedeniyle 20 Nisan saat 8 itibariyle planlı bakım çalışması yapılacak açıklaması geldi. Ancak bu sürenin üzerinden saatlerce zaman geçmesine karşın borsa açılmadı ve panik havası yaratan o açıklama yapıldı. Borsa 17 Nisan'da 1.3 milyar dolarla günlük rekor işlem hacmine imza atmıştı. Avukat Kılıç, borsada aylık 12 milyar dolarlık işlem hacmi olduğunu öğrendiklerini belirtti. Kılıç, bu hesapla yaklaşık 2 milyar dolarlık bir paranın buharlaştığını öngördüklerini söyledi. Yaşanan son gelişmeler kripto para borsaları için regülasyon tartışmalarını beraberinde getirdi. Soruşturma başlatıldı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı kripto para borsası Thodex hakkında resen soruşturma başlattı. Borsanın internet sitesine 2 gündür erişilemediği gerekçesiyle çok sayıda kişinin mağdur edildiği iddiası üzerine harekete geçildi. Bu kapsamda başsavcılığın şirketin yetkilileri hakkında resen başlattığı soruşturma kapsamında borsa çalışanlarının ifadelerine başvurulduğu öğrenildi. Öte yandan Thodex'in İstanbul Kadıköy'deki merkezine siber suçlarla mücadele ekiplerinin inceleme yaptığı bildirildi. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için YouTube kanalımıza abone olabilir, ekranda gördüğünüz Instagram ve Facebook adreslerinden bizi takip edip destekleyebilirsiniz.